Serap var mesela. Tam serap. Koşuyorsun. Günahta bir lezzet var gibi gözüküyor. Elini de atamıyorsun. Gittiğin zaman yok oluyor. Aldatıyorlar. Gençlik sönüyor. Hayat durmuyor. Akıp gidiyor. Lezzetler elinden kaçıyor. Hiçbir şey elinde durmuyor. Aldatılıyorsun. Bakiye inkılap ettirmediğin, Allah'a satmadığın hiçbir şeyin hayrını göremediğin gibi hiçbir şeyin de elinde tutamıyorsun. Fakat ebedi dünyada kalacak gibi nazlanıyorsun ve bunların sanki hiç geçmeyeceğini zannediyorsun. Ölünce de eyvah aldandık diyorsun. Nefsime diyorum. Eyvah aldandık. Bu dünyayı sabit zannettik. Bilmiyor muydun sabit olduğunu? Biliyordun. Niye zannettin? Üstünü gafletle örttün çünkü. Ve bütün bütün hayatımızı zayi ettik. Şu güzerah, güzerah hayat bir uyku gibi, bir rüzgar gibi uçtu ve gitti. Sona geldik. Elde avuçta hiçbir şey kalmadı. İşte bugünden bunu düşünmen lazım. Bugünden tedbirini alman lazım. Gözünü kapatmakla gündüz gece olmuyor. Ölüm öldürülmüyor. Kabir kapısı kapanmıyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor. Sürat peyda ediyor. Deme diyor ben de herkes gibiyim. Herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder.